Bir rally pilotunun veya kopilotun hiçbir zaman jübilesi olmamıştır. Çünkü öyle bir şans yoktur. Hani rally'nin ortasında sen in, onun yerine ben geçeyim filan. Yani bu olacak iş değil. Fakat ben çok güzel bir jübile yaptım. 2003 veya 2004'tü. Toyota'nın davetlisi olarak İsveç'e gittik. Orada Toyota Corolla ve RC'lere bizi bindirdiler. İşte buz üzerinde otomobil kullanma eğitimi vesaire bir takım şeyler. Oraya Dünya Rally Şampiyonu Didier Auriol gelmişti ki Didier Auriol'ü daha önce de tanıyordum. İşte programlarımız için çeşitli röportajlar yapmıştık falan vesaire. Orada yanında oturdum ve kendisine söyledim. Dedim ki yani bu benim son kez bir rally otomobiline binişim. Bana dedim muhteşem bir şov yap, muhteşem bir gösteri yap dedim. O da tamam dedi, beni kırmadı. Ve İsveç'te buz üzerinde 250 kilometre hıza kadar çıktık. 210 kilometre ile giderken 100-150 metre yan gidiyorduk. İsveç'te muhteşem bir jübilem oldu. Şimdi o jübileyi analım. O günü tekrar yaşamak istiyorum.
Didier Auriol sağ koltuğuna oturduğum son pilot oldu.